Şimdi söyle. Bu ışıkta kombinasyon nasıl görünüyor? Ben çok beğendim. Ama tabii senin fikrin önemli.
Evet, çok güzel oldu. Gerçekten çok yeteneklisin. Ve bu yetenek herkeste yok. Senin yeteneğine saygı duyuyorum.
Arti'yi Yaş'a yaklaştırmak bu çocukların planı mıydı? Ancak Arti Yaş'ı asla sevmeyecek, asla. Bütün bunlar sevgili kayınbiraderin Pratik tarafından planlanıyor. Pratik masrafını karşılayıp Smiti'yi tatile Manali'ye gönderdi. O da gününü gün ediyor. Bütün bu söylediklerime inanabiliyor musun? Yaş Arpita'nın hatıralarını unutturmana asla izin vermeyecektir.
Bahar Yeli yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.